Evet, prensesten dışarı çıktık. Listeye uğradık da yetişemedik kapanışa. Yani kapanmış.
Bu araba yine burada bak.
Abi bu arada ama duruyordu, 3 gündür duruyor ama.
Benim bunu sikme Samet.
Evet kardeşim.
Anlat.
Kardeşim benim, söyle.
Anla, söyle kardeşim benim.
Hayır. O, oturup oturup analiz yapıyor böyle. Bekliyor bekliyor sabah akşama kadar bekliyor, seçemiyor amına koyayım.
Kim o?
Samet Sabun.
Kim?
Sabun mu?
He.
Samet mi?
Ya sabuna şimdi dün fena çarptılar.
Hayır.
Çarpıldım ben
Tamam mı
O yüzden.
de ya.
çarpılma? Ama Samet hep şansı vardı.
Çarpıldım ben.
Hep çarpılmıyordu bugüne kadar. Denk geldi ya, ben sana söyleyeyim yani.
Ya Samet o zaman sen bu Harry'nin küt saçlıyı yapıştır.
Hep çarpılmıyordu ama.
Aynen yapıştır abi.
Niye?
Onu yerin o yerin.
Valla bak. Bir şey söyleyeyim mi? Harry'nin küs saçlı iyi. Ondan sonra o koca Mehmet kuzenleri, koca Mehmet iyi.
Senin kızın kuzenleri. İki tane kız.
Koca Mehmet iyi.
Koca Mehmet çok iyi.
İyi.
Koca Mehmet iyi.
Onlar hepsi şey teyze kız ya.
Bir tane şöyle iyi.
Belaruslu teyze kızları.
Kapatmışlar abi sülalece.
Koca Mehmet çok.
Oğlum var ya böyle tanrıça gibi var ya, iki tane karı var ya.
Oğlum onlar Mısır tanrıçası ya.
Mısır tanrısı gibi aynen aynen.
Aynen.
Kedi
Kısel de iyi.
Aa Kleopatra. Oo.
Kleopatra ya tam Mısır tanrıçası.
Oo.
Abi benim aklımda hep ben gene şunu istiyorum İsmail.
Ama en bomba hareketler benimkinde.
Evet.
Bak
Ama bak şöyle bir şey var. En bomba dans eden en iyi fizik İsmail'inkinde.
Abi benimki dans tanrıçası.
Evet ama en Sermet'in karı da çok iyi.
Hayır fizik de fiziğin de çok en iyisi o.
Ama Sermet'in karı çok iyi dans ediyor bak.
Benim karıda çok iyi.
Acayip bir dans ediyor bak bak.
Ama o tek kol hareketi nasıl benimkinin?
Evet.
O çok büyük.
Kollarla uzaktan tutuyor ya böyle.
Bak.
Aman o hoca diye. Aman hoca. Ha, hoca hoca.
Bir dakika. Hoca çok şu hareket çok güzel. Sırtını veriyorlar direğe.
Ha, dönüyor böyle dönüyor.
Bir dönüyorlar sırtını direğe dayıyorlar.
İşte bunları yatakta da yapıyoruz.
Ya işte bu ya.
Bak küt saçlı bir.
Bunları
Tamam.
Ondan sonra koca Mehmet iki.
2. 2. 3. Senin kızın kuzenleri.
Kuzenleri çok iyi.
İkizler. İkizler, ikizler ama ikizler, ikizler.
İkizler, ikizler, ikizler.
Ben kızı aynı kızla yapmıştım ha bu arada.
Sonra ben de aynı vallahi aynı.
ikizler
Çok iyi.
İkizler, ikizler.
ikizler ikizler ama götün ikizler diyorsunuz ha.
<laughs>
<laughs>
Ondan sonra ben hala bak yani hala çok özür dilerim.
Hala. Hala. Çok özür dilerim.
Perşembe günü bir de dost yapalım bak.
Tamam sarhoş ol.
Dostluk hesaplar benden.
Dost.
Dostoyevski mi?
Dost, dost.
Tamam o zaman
Ne dost ya?
Dolce mu?
Perşembe günü Dols'a gideriz. Lip City'ye gideriz.
Bir kere gelin.
Prenses'e gideriz. Okey mi?
Heh.
Başka yok, başka yok, başka yok.
Tamam bitti.
Bitti.
Tamam akışı
Dostu kim beğendi?
Oğlum o dostluk.
belirledik.
Aynen akış belirlendi.
Akış belirlendi abi.
Hayır, dostluktan karı vardı ya. İsmail'in çok beğendi. Ben o dostluk karı çok hoşuma gitti ya. Değil mi? Soğuk belki ama.
Bak benim kız şey diyor. Aşkım. Aşkım.
Aşkım.
<laughs>
Baksana bana. Aşkım.
Canim, canim, kocacığım.
Canım. Kocacığım.
Öğrenmişler bir sürü Türkçe kelime.
Ya.
Aşkım sen çok iyi birisin.
Ben de çok kötü bir gün geçirdim arkadaşlar.
Evet, çok iyi.
Seni sikmişler Samet.
Siktiler beni. Çok kötü bir gün geçirdim.
Samet hangi benzettin? Burada mı abi? Benzettin dostluk var.
Hangi benim?
Samet'in pezevenk gibi beklediği benzinlik hangisiydi? Ali Petrol müydü neydi?
Ya bir şey mi? O pembe tişört, pembe gömlek var ya, sana bana yakışmıyor. Sadece bana yakışıyor.
Ne alaka amına koyayım ya?
Niye mi? Beyaz tenli.
Pembe göm, pembe
Beyaz ten niye mi pembe gömlek yok?
Biz pembe gömlek kim?
Ne boş muhabbet bu ya.
Bunlar mi? Hala pembe gömlek değilsen bugün pembe gömlek.
kim o?
Sen aptalsın lan.
<laughs>
Kim o diyor ya yarak.
Pembe gömlek mal.
Pezevenk İsmail sana pezevenk demiyor İsmail sana. Pezevenk gömlek gibi, pezevenk gibi takılma demiyor.
<laughs> Pardon.
Amına koyayım siyah kot üstüne pembe
Ha.
Ha pembe gömlek bana mı yakışmıyor diyorsun sen?
gömlek güneşin ortasında dolanıyor.
Evet.
Ben yakışmaz, bana yakışmıyor.
Oğlum mal mısın?
Oğlum ben bana yakışır mı öyle şey?
Yakışıyor, nasıl yakışmıyor ya?
Yakışıyor ya, bence yakışıyor, güzel o güzel.
Bence yakışıyor. Tam pezevenk gibi oluyor.
Ya zaten pezevenk de.
Oğlum <laughs>
Bak Mengüç'e yakıştı.
nasıl yakıştı?
Mengü çünkü Dublin çocuğu.
Abi aynen, ben biliyorsun Karme köyündenim.
Tamam ya yaşa yaşa. Bir de beyaz tenli. Ha bir de beyaz tenli.
Adam İskoçya'cı ya.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun?
Oğlum Harry Birmingham çocuğu.
Glasgow.
Yanlış yerden mi gittik?
Yok ya.
Ha, hayır ya, hayır yani, hayır.
Bakmıyor musun sen şeye şu an?
Lefkoşa.
Ben navigasyona bakmıyorum ben ya.
Hayır hayır, bir
Dur bir dakika bir dakika.
de hayır ya.
Allah yaraydık yaraydık.
Aa ne ya bu, oğlum burada yeni çıkış tamam.
Yok yok doğru ya, doğru yoldayız ya.
Evet, son kanun.
Siki bu. Aa, buradan devam et şey işte.
Harry
Ben bakayım dur bakayım.
Girne.
Ben Lexus'u açacağım şimdi hocam.
Lexus açma, benim şey var ya yiyen.
Ne açayım? Evi mi?
Evin şeyi var ya direkt. 1938-81.
Ben
Tamam açtım.
Tamam gel WhatsApp'a gel.
size söyleyeyim sana.
WhatsApp'tan.
WhatsApp'a gel. İsmail'e gel.
Tamam hocam. Bir dakika hocam, bir dakika.
WhatsApp İsmail ilk.
Oo, mangır mangır.
Bağır
Senin kafan ne güzel oldu ya.
sarhoş amına.
Muamele niye sarhoş oldu ya yarak?
Ya salak amına koyayım. Bana diyor ki bağırı bağırı bağır. Sikemezsin diyor. Oğlum mal mısın? Ne içtik amına koyayım? 4 tane içtik de sikemeyiz diyor. Yani siktir Samet ben hayatımda sikemiyorum amına koyayım diyor.
Sikmek istesem ben de sikerdim.
<laughs> Yemin ederim Muhammed of kafam çarptı.
Nereye çarptı?
Kafam şöyle çarptı. Buraya çarptı.
Abicam 53 dakika gösteriyor.
Bence var ya yanlış yol
Tamam 40 30 dakika oradayız.
Hayır ya, doğru yol ya.
Bir dakika U yaptır diyor.
Oğlum deniz çıkıyor bu.
Bu şaşırttı bu. Ha.
Oğlum ben şu anda
Şaşırmaz ya, doğrudur ya.
Tamam 55 dakika dümdüz.
adayı kafamda tarıyorum şu an, tamam mı? Ben adayı şu anda kafamda hani
Ben kapatacağım videoyu bu arada.
Kapat kapat bitsin ya tamam.
önüme şeyi aldım.
Samet kafası.
Önüme şeyi aldım.
Samet sen niye Sofia Vergara'yı ya da başka birini çağırmadın?
Kıbrıs haritası aldım. Sikemem ki kafam kötü.
Neden sikemiyorsun ya?
Ya nasıl sikemiyorsun ya? Ben de anlamadım seni. Sen nasıl sikemiyorsun oğlum? Sen mal mısın amına koyayım?
Oğlum bence bak kafada şartlamışsın sikemem ben diye.
Oğlum kafam kötü.
Hayır bunlar bak ben de başıma geldi.
Oğlum dün 2 metre karıyı siktir amına koyayım.
Çok.
Karı seni balkona attı hatta.
Yarak gibi sikişti ki. Söyle sikeyim öyle sikişi ben amına koyayım.
Samo.
İkinci posta güzeldi. Karı amın canımı acıttı amına koyayım. Batırdı amına koyayım. Bütün tırnaklarımı var bana.
Çeksen elini kıracaksın oğlum elimi diyorsun ha?
Hardcore, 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 hardcore diye bağırıyor amına koyayım.
Samo.
He.
Sen bu alkol
Kapalı karşıya giriş yaptık.
Dur bakayım ya şurayı bir fotoğraf alayım ben ya.
Maraş'a. Terk edilmiş. Binaları görmeye başladık. O bina bu bina mı ya? Başka bina.
Aa dur çekebiliyorum.
Ha?
Ha video mu oluyor?
Böyle bir genel bir ilk girişi bir aldım.
Evet. Beyaz yakalan fotoğraf çekildi bina. Ne numarası var? Anlamak zor. Üstünde bir Toyota yazıyor diye. Fotoğraf çekiliyor. İnsanlar garip. Çok garip. Çok garip, çok garip. Ustam arada sidik kokuyor ya.
Silik kokusu var. Bak burası da çok ünlü.
Evet.
Burada da çekilmezsen olmaz.
Yazdım ya. Philips, PS kan bir Toyota binası kadar olmasa bu binanın da bir gideri var. Bir beyaz yaka olarak çekilmeyiz.
Ben Toyota'yı özellikle koymayacağım fotoğraflara. Özellikle koymayacağım. Soranlar olursa da görmedim diyeceğim.
Ben Philips açacağım.
Gitmedim diyeceğim.
Bu garibanın ne suçu vardı diyeceğim. Hep Toyota atıyorsunuz.
Parmağın sokun ne bağırıyorsun?
Şimdi Kapalı Maraş'ın plajlarına gideceğiz.
Ben diyeceğim. Evet.
Yıkık binalarını gördünüz. Gezdik.
Jön Türklerden.
Metruk binalar.
Evet. Bir beyaz yakaların olmazsa olmazı binalarındaki fotoğraf.
Olmazı metruk binalar.
Özellikle o Toyota binasının önünde biz bilerek paylaşacağız.
Özellikle paylaşmayacağız.
Ben Philips'i paylaşacağım ya. Orayı meşhur edeceğim ben usta.
Ben Namık Kemal.
Toyota binası bir boka benzemiyor. Hiçbir şeyini de paylaşmayacağız.
Evet abi. Bizler farklı beyaz yakalarız.
Samet güneş kremi sıkabilirsin kafana.
Niye? Saçına sık, saçına.
Canı nasıl yani?
<laughs>
Oksijen suyu niyetine mi?
Yanabilirsin. Niye öyle bir şey yapma geldik şimdi? Çok güneş ki.
Harbiden ya, nasıl bir anda böyle bir aklına geliyor bunlar?
Abi ben yüzüm yanmıyor ki öyle. Yansa yansın suyu olmuyor ki gözüm.
Kardeşim benim.
Kardeşim benim.
Kardeşim benim, bu konum biraz değişik oldu ya kardeşim benim.
Sağa mı döneceğiz ama geçiş yok ya ondan.
Kardeşim benim.
Zaten şuradan gidiyor. Şuradan gel.
Ben de diyordum insanlar bu tarafa nereye gidiyor akın akın.
Akın akın kompela.
Akın akın kompela. Bana gözlük burnumu tıkadı sanki ya.
Ya gözlük çok iğrenç bir şey ya.
Kayıyor bir güneşte kayıyor ya. O çok rahatsız ediyor anladın mı?
Hiçbir yararı, hiçbir yararı da yok zaten.
Margarita Otel. Evet. Sahile doğru gidiyoruz.
Bakalım mı yine? Bisikletçi de bekleyelim olmadı.
Evet. Sahilden alışıyoruz. Evet, güzel plaj. Plaj harika benziyor. Kumlar falan. Sözde Mısır'dan getirilmiş. Şimdi sanırım şurası Maraş plajı. Şimdi içe doğru yürüyeceğiz. Eski terk edilmiş binalar, oteller.
Vereyim mi şöyle? Şöyle.
Ki İngiliz Kraliyet Ailesi'nin ikinci Elizabeth'in kaldığı otel varmış ama orası kapalı şu an, geçilemiyor. Golden Sands. Evet.